Arkadaşlarım, hepiniz Ağustos ayı doğum günü etkinliğimize hoş geldiniz. İnsan Kaynakları Müdürlüğü olarak başkanımızın talimatıyla yapmış olduğumuz bu doğum gününde hepinize nice seneler diliyorum. Sağlıkla, sıhhatle, ailenizle, sevdiklerinizle beraber nice uzun ömürler olsun inşallah. Ee, güzel günler geçirmeniz dileğiyle diyorum. Bugünün e, konuşmasını yapmak üzere ilk önce Tüm Bel-Sen Şube Başkanım Erdal Karakuş'u sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben de değerli belediye başkanıma, kurum yöneticilerimize, kıymetli emekçi arkadaşlarımız, onların kıymetli aileleri, hepinize hem hoş geldiniz hem iyi akşamlar hem de bu ay içerisinde doğan tüm emekçi arkadaşlarımıza öncelikle sağlık, sıhhat ve gerçekten hayal ettikleri bir yaşam ve hayal ettikleri bir kentte bir arada dayanışmayı temenni ediyorum. Tabii şunu ifade etmem lazım, e, samimice birkaç şey söylemek gerekirse eğer, yaklaşık on dört yıldır, on beş yıldır kırkın üzerinde belediye başkanıyla çalışmış, onlarla sendikacı olarak muhatap olmuş, Kocaeli'de, Yalova'da ve Sakarya'da aklınıza gelebilecek ya da gelmeyecek çok uç örnekleri iyi ya da kötü anlamda görebilmiş bir kişiyim. Bugün burada bir araya geldiğimiz bu manzara gerçekten iyi anlamda çok kıymetli ve çok anlamlı. Çünkü en insani halimizi, en sosyal halimizi belediye başkanımızla, yönetimiyle ve emekçilerle bir arada böyle bir sosyal ortamda paylaşıyoruz. Bunun hem çalışma yaşamına yansıması, hem iş üretimimize yansıması, hem bize devredilen, devraldığımız hizmeti çok daha iyiye götürebilmek, hem de gerçekten aslında bırakın Türkiye'yi, dünyanın en şanslı kentlerinden biri olan Kocaeli'yi bu kadar makus talihine, yani bu endüstriyel kapitalizmin bütün sıkıntılarını bir arada yaşamış bir kenti çok daha yaşanabilir, çok daha güzel bir kent haline getirme yolunda hepimizin büyük bir dayanışmaya ihtiyacı var. Bir de gerçekten başkanımızın müsaadesi olursa bir dakika için en azından şunu ifade etmek isterim. Bir memur sendikası başkanı olarak bugün bir facia kararla karşı karşıya kaldık. Çalışanı dört milyon, emeklisi üç buçuk milyon olmak üzere ailelerimizle birlikte yirmi bir milyonu ilgilendiren toplu sözleşme hakem heyeti hükümetin zam teklifini bakın bir puan dahi arttırmadan kabul etti. Bu herhalde dünya tarihinde bile olmaması gereken bir olay. Çünkü hakem dediğiniz şey iki tarafı alır, belli bir noktada uzlaştırır, makul bir noktada bir araya getirir. Ama öyle olmadı. Bizzat hükümetin zam kararnamesini, aslında sefalet zammını maalesef onaylamak durumunda kaldı. Biz bugünden itibaren hem buna tepki koyan hem de bunu tersine çeviren bir dayanışmayı örmek için bütün gücümüze çalışacağız. Çünkü üreten biziz, üretimimizin karşılığı olan onurlu insanca bir yaşamı e, talep ediyoruz ki en doğal hakkımız bu. Bakın buradaki örnekleri çoğaltmak, bu örnekleri Kocaeli'ye yaymak, mümkünse Türkiye'ye yaymak, ekmeğimize sahip çıkmak, hep beraber üretmek ve güzel bir geleceği kurmak adına çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza, ekibine ve emekçi arkadaşlarımıza, bu ay doğanlara tekrardan sağlık, sıhhat ve hayal ettikleri bir ömür diliyorum. İyi akşamlar.
Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Genel İş Şube Başkanımız Vedat Küçük'ü davet ediyorum.
Çok değerli belediye başkanımız, çok değerli Tümbelsen şubemizin çok kıymetli şube başkanımız, başkan yardımcılarımız, daire müdürlerimiz ve İzmit Belediyesi'ni oluşturan çok kıymetli ailemiz, hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Öncelikle bu ayda doğan İzmit Belediye ailesindeki tüm arkadaşlarımızın ben de içtenlikle doğum günlerini kutluyorum ve bundan sonraki yaşamımızda da hep birlikte omuz omuza sağlıklı bir şekilde başkanımızın da ifade ettiği gibi hayallerimizin gerçek olacağı bir ortamda olmak istiyoruz. Evet, az önce başkanımın söylediği gibi e, bu ülkede şu anda gerçekten ekonomi her geçen gün çok kötüye gidiyor. Bu yönetimin, ekonomik yönetiminin yaklaşık son üç buçuk yıldır bu ülkedeki tutarsız davranışları hazinenin, yani bizim olan bütçenin nasıl heba edildiğinin bir göstergesi. Ama biz şanslıyız. İzmit Belediyesi ailesi olarak şanslıyız. Neden? Çünkü geldiğinden bu yana yaptığımız bütün toplu iş sözleşmelerinde gerçekten şu anda açıklanan enflasyonların üzerinde ve e, bizim hakikaten karşılığını, alın terimizin karşılığını veren bir anlayışta olan bir belediye başkanımız var. Ben bu anlamda hepinizin adına kendisine buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İşte biliyorsunuz daha daha yeni bir ek protokol yaptık. Sağ olsun orada da bizi kırmadı. Çünkü biliyorsunuz biz e, yılbaşında yaptığımız toplu iş sözleşmede eğer hatırlarsak e, Türkiye'deki enflasyon yüzde altmış üç iken biz yüzde yetmiş beş sadece yevmiyelerimize, sosyal paket dediğimiz yani diğer ödemelerimize de yüzde doksanla yüzde yüz yirmi arasında zam almıştık. Tabii ki belki bu çok anlamlı zamlar bu ülkenin işte bu ekonomisinin kötü yönetilmesinden dolayı, e, hayat pahalılığından, mutfaktaki yangından dolayı zorlanıyoruz hepimiz. O bütün genel politikanın bir tutarsızlığı. Ama şu anki bütçeden çok net söylüyorum. Çünkü hesabı kitabı bize her şeyi açtıkları için şu anki bütçenin yüzde kırk ikisini biz toplu iş sözleşmesi karşılığında kullanıyoruz. Bu çok anlamlı. Bakın başka belediyelerde bizden yirmi sekiz kat büyük olan örneğin Büyükşehir Belediyesi'nde örneğin bizimle aynı eşdeğer olan e, Belde A Ş yüzde on bir buçuktu. Son yüzde yirmiden sonra belki yüzde on iki, yüzde on üçlere anca gelebildiler. Bunları neden anlatıyorum? Biz büyük bir aileyiz ve şanslıyız. Gerçekten bizlerin bu çalışmasını, bunun karşılığında da alın terimizi vermekte çok zorlanmadan aldığımız bir belediye başkanımız var.
Bunların kıymetini bilmemiz lazım. Az önce sevgili başkanımın da söylediği gibi bu büyük aileyi keşke Türkiye'nin her yerinde bu anlayışa getirebilsek ve bu e, bu tür organizasyonları ben biliyorum birçok belediyede görme şansımız yok. Ha, İlk bir önceki Temmuz ayındaki toplantıda ifade etmiştim. Bir şanssızlık yaşadık. Neydi bu? Pandemi, peşine deprem, belki de bu tür sosyal etkinliklerimizin artmasını e, ne yazık ki o doğal ortamlar biraz engelledi. Ama ben umuyorum ki bundan sonra bu büyük aile her zaman iç içe daha güzel günlerde hep birlikte olacağız. Bizlere bu imkanı sağlayan öncelikle belediye başkanımıza ve onun bütün ekibine şahsım adına, sendikam adına tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki doğdunuz, iyi ki birlikteyiz, hep beraberiz. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Vedat Başkanımıza da. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'i davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sendikalarımızın çok kıymetli başkanları, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli müdürlüklerimiz, İzmit Belediye'mizin, İzmit Belediye ailesinin çok kıymetli emekçileri, değerli aileleri, eşleri, çocukları. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu üçüncü doğum günü etkinliğimiz elimizden geldiği kadar çalışma arkadaşlarımızla bir vesileyle dayanışma ve yan yana olabilmek adına bir vesileyle bir araya gelmeye çalışıyoruz. Önemli günleri beraber kutlamaya çalışıyoruz. Hangi müdürlükte, hangi birimde, hangi düzeyde çalışırsa çalışsın, işçilerimizin, çalışanlarımızın, memur, işçi fark etmeksizin yan yana olabilmesi çok ama çok kıymetli. Bu dayanışmanın en önemli fiziki koşullarından da bir tanesi. Ne yazık ki göreve geldikten sonra çok fazla olumsuz şeyler hep bizi buldu. İşte sevgili başkanımın da dediği gibi pandemi, ekonomik krizler, depremler, seller, olmayan şey kalmadı. Herhalde bir göktaşı düşmedi. Böyle giderse o da olacak gibi duruyor. Dolayısıyla o kadar sıkıntılı günler Türkiye geçirdi ki e, tabii ki onun yansımaları bizim gibi belediyelerde de yaşandı. Aslında biz bu tür etkinlikleri çalışanlarımızın önemli günlerinde onlara olan e, duygu ve düşüncelerimizi paylaşabileceğimiz bu tür etkinlikleri daha ilk zamanlardan itibaren yapmayı çok istedik ama bir türlü mümkün olmamıştı. Bu seneye nasip oldu. Bu sene de E, hangi birimde çalışırsa çalışsın, her ay doğan işçilerimizin, emekçilerimizin alın terine duyduğumuz saygı uyarınca doğum günlerini kutlamaya çalışıyoruz. Öncelikle davetimize icabet eden bütün çalışma arkadaşlarıma, zaman ayıran, gelen değerli çalışma arkadaşlarıma hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özel bir teşekkürü de ailelerinize yapmak istiyorum. Çünkü her toplantıda özellikle eşli, çocuklu, ailece katılmanızı çok arzu ediyorum. Bunu hep İnsan Kaynakları Müdürlüğümüze de ısrarla söylüyorum. Önceki bir iki toplantıda çok fazla eşsiz, damsız gelen müdürüm oradan geliyor. Bugün <laughs> baskı yapınca eşini almış gelmiş. Damsız gelenleri kınıyorum. <laughs> Ailesini almadan gelenleri kınıyorum. Evet, Havva müdürüm de eşini almış gelmiş. Öyle olmalı zaten. Ailece sonuçta bir, burası da bir aile ve ailelerinizle birlikte olmanız çok kıymetli. Bu vesileyle ben bugün sizleri, bizleri bu güzel etkinliği yalnız bırakmayan değerli ailelerinize, çocuklarınıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu ay içerisinde doğan bütün emekçi arkadaşlarımın doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlı, güzel, uzun, sağlıklı bir ömür diliyorum. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, ailenizle nice nice senelere doğum gününüzü bütün çalışma arkadaşlarımızla birlikte, sendika başkanlarımızla birlikte en içten dileklerimizle kutluyoruz. İnşallah güzellikler, hayalleriniz gerçek olur. Allah gönlünüzde ne varsa onu versin sizlere inşallah. Böylesi dayanışma gününde de bir nebze de olsa yan yana olalım istedik. Dediğim gibi şu anda hangi müdürlük fark etmeksizin herkes yan yana. Bu dayanışma önemli çünkü tahmin ediyoruz bin sekiz yüze yakın personel çalışıyor ve bazılarınız belki birbirinizi hiç görmedi. Ne iş yaptığınızı çok bilmiyorsunuz. İşte bu birliktelikler aslında bu aileyi daha da güçlendiren, aslında birbirinize daha fazla sahip çıkmanıza da vesile olan birlikteliklerdir. O yüzden ben bu doğum günü kutlamalarını ya da aile içerisinde yapılan birçok dayanışma etkinliğini önemsiyorum. Bir kez daha katıldığınız için, bu akşam bizlerle olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İzmit'e olan sevgimiz, aşkımız, İzmit'e olan hizmetlerimiz en üst düzeyde hep birlikte halkımıza, halkımızın isteklerine dayalı olarak hizmetlerimiz devam edecek. Bütün çalışma arkadaşlarıma ilk günden beri şunu söylüyorum. Hiçbirinizin maaşını ben vermiyorum. Hepinizin maaşını millet veriyor, halkımız veriyor, onların vergileri. Dolayısıyla bizlerin de görevi Özel günlerimizde birlik, beraberlik, dayanışma ama aynı zamanda halkımıza en üst düzeyde hizmet, halkımızın memnun olması için, bu kentin sorunlarının çözülebilmesi için de hepimizin e, elini taşın altına koyarak halkımıza en üst düzeyde hizmet etmek görevimiz. Ben bunu en layıkıyla yaptığımızı biliyorum, yapmaya devam edeceğimizi de biliyorum. Emekleriniz daim olsun. Alın terinizin daha da iyi koşullarda alabildiğiniz günler nasip olsun. Gönül ister ki böylesi zorlu ekonomik koşullarda işçilerimiz, emekçilerimiz çok daha iyi koşullarda, çok daha iyi ekonomik standartlarda aslında hayatlarını geçindirebilse ama ne yazık ki ülke koşulları hepimizi etkiliyor. Biz elimizden geldiği kadar şeffaf bir şekilde sendika başkanlarımıza hiçbir şey gizlemeksizin, arka kapı, e, kapalı kapılar ardında asla hiçbir şey yapmaksızın tüm şeffaflığımıza, hesaplarımızı önlerine koyarak en iyisini yapabilmek için ilk günden beri çabalıyoruz. Çok şükür bugüne kadar isteği, isteklerimizi ve yapabileceklerimizi en üst düzeyde yapmak nasip oldu. İnşallah daha iyi günler sizlerin olsun, ailelerinizin olsun. Daha iyi günlerde buluşmak dileğiyle tekrar hepinizin doğum gününü kutluyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi Ağustos ayında doğan personelimizi yavaş yavaş sahneye davet ediyorum. Pastamız da gelecek. Bu arada basın yayın müdürümüz fotoğraflarınızı da çekmişti. Onları da masalarınıza dağıtacaklar. Almadan gitmeyin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
Evet, şimdi özellikle burada bulunan çocuklardan anne babalarınızın bu ay, artık bugün ilan edelim değil mi? Bugün doğum günü. Önce şu güzel çocuklardan anne babalar için güzel bir alkış alalım mı? Onların doğum gününü kutlayın. Evet, sevgili emekçi arkadaşlarım, tekrar nice nice yıllar diliyorum. Hepiniz güzel güzel dilekler tutun ve sonra pastamızı üfleyeceğiz. Hazır mısınız? Bir, ha sen hazırsın, gel gel gel. Gel. <laughs> Gel bakalım böyle. Sen annen adına sen üfleyeceksin o zaman, tamam mı? Evet, dileklerinizi tuttuysanız pastamızı üfleyelim efendim. Buyurunuz.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kim var orada? Kim var?
Şey, sonra ailelerle alacak mıyız? Ailelerle alacak mıyız? En son mu? En son. En son. En son. Evet.
Yerlerinizi alalım. Alalım yerlerinizi. Pastalar
Tamam. Çok teşekkür ederim. Başkanlar da versin. Başkanlar diliyorum arkadaşlar. Evet, yıllar diliyorum arkadaşlar. Evet, al bakalım, bu senin hediye. Annenden önce sen alıyorsun. Nice yıllar diliyorum arkadaşlar. Evet, nice yıllar arkadaşlar. Evet, nice yıllar diliyorum arkadaşlar.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.